Parçalı fonksiyonun grafiğini çizelim. X birden büyük değerler için fonksiyonumuz eksi 3 değerini alacak. Şurası eksi 3. Dahil olmadığı için içini boş bırakıyoruz ve şu şekilde çiziyoruz. Şimdi x birden küçük değerler için, x 1'e eşit ve 1'den küçük değerler için x artı 1 fonksiyonunu çizelim. X'e 0 verdiğimizde y 1 olacak. Yani şurası 1. Y'ye 0 verdiğimizde x eksi 1 olacak. Şurası eksi 1 şu. Şu iki noktadan geçecek. Bu şekilde devam edecek. Aynı şekilde 1'de de 1 verdiğimizde 2 oluyor. Şurası 2. Şuradaki değeri almış olacak. Bunu da birleştirdik. İçini bunun dolduruyoruz. Çünkü dahil olduğu için. Şimdi bakalım. Fonksiyonumuzun tanım kümesi. Bütün x değerlerini aldığına göre tanım kümemiz reel sayılardır. Görüntü kümesi eksi sonsuzdan 2'ye kadar değer alabiliyor. Eksi sonsuzdan 2'ye kadar bizim görüntü kümemizdir. X eksenini eksi 1'de kestiği için fonksiyonun sıfırı eksi 1'dir. Maksimum noktası fonksiyon en fazla 2 değerini aldığı nokta 1'e 2 noktası bizim maksimum noktamızdır. Minimum noktası yoktur. Şimdi artanlık azalanlığını incelediğimizde fonksiyon eksi sonsuzdan 1'e kadar artandır. Burada fonksiyonumuz artan. 1'den artı sonsuza kadar fonksiyonumuz sabittir. Şurada ise fonksiyon sabit. Fonksiyonumuz birebir değildir.